Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lebeniye çorbasının yapımını anlatacağım. Gelin şimdi yapım aşamalarına bir göz atalım. Tencereme bir çay bardağı buğdayımı alıyorum. 2 su bardağı suyumu ekliyorum üzerine ve bu şekilde kaynatıyorum ve altını kapatıyorum. 3-4 saat bu şekilde buğdayım şişiyor zaten. Kaynatıp bekletmiş olduğum buğdayım bu şekilde şişti. Şimdi üzerine 2 litre kadar su ekliyorum. Kaynar su. Bir kase haşlanmış nohutumu ekliyorum. 150 gram kadar kıymanın içerisine bir yemek kaşığı ince bulgurumu koydum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon ekledim. Ve küçük küçük misket köftecikler hazırladım. Ve unluyorum köfteleri. Şimdi terbiyesini hazırlıyorum. 1 su bardağı yoğurdumun içine bir yumurta kırdım. Ve 2 yemek kaşığı kadar da un ekliyorum. 1 su bardağı suyumu ekliyorum ve iyice çırpıyorum. Çorbamın suyundan üzerine ekleyerek kesmemesi için çırpıyorum yoğurdumu. Ve tencereme ekliyorum. Çorbamı kesmemesi için kaynayıncaya dek karıştırıyorum. Çorbam kaynadıktan sonra hazırlamış olduğum köftelerimi ekliyorum. Azar azar ekliyorum yapışmaması için. 1 yemek kaşığı tuzumu ekliyorum.
Kenarda tavaya 1 yemek kaşığı tereyağımı alıyorum ve eritiyorum. İçine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Kızdırmış olduğum tereyağımı kepçeme koymuş olduğum nanenin üzerinden çorbama döküyorum. Bu şekilde yapmamın amacı nanenin yeşilliğini kaybetmemesi, yanmaması sıvı yağın içerisinde. Çok daha güzel bir renk alıyor bu şekilde. Tavamı bu şekilde koyup içerisindeki yağı akıtıyorum. Çorbam servis için hazır. Servis yaparken limon ve pul biber de kullanabilirsiniz. Farklı bir lezzet katıyor. Tariflerimi beğeniyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.